Topluluk e, aramızdayken sizlere şunu da ifade etmek istiyorum. Önümüzdeki Perşembe günü S K M dediğimiz Seçim Koordinasyon Merkezimizi Gazi Caddesimiz, caddemizde düzenlemesini yaptığımız binamızda toplu bir biçimde büyük bir kalabalık ve büyük bir coşkuyla hep beraber Uzunköprümüzde milletvekili adaylarımızın katılımıyla açacağız inşallah. Ve buradaki Uzunköprülülere hizmet etme aşkımızı, Uzunköprü'ye olan, Edirne'mize, bölgemize olan sevdamızı bir kez daha vurgulayacağız. Evet, toplantının özünde gençlerin buluşması ve dayanışması var. Ben buradan aramızda tabii bizim gençlik kollarımız gibi UNİAK, üniversite gençliğimizde, üniversitedeki genç kardeşlerimiz de bulunuyor. Ben kendilerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Hem gençlik kollarımızı hem üniversite gençliğimizi. Çünkü yeni Türkiye yolunda, yeni demokrasi yolunda hiçbir zaman bu sevdayı yalnız bırakmadılar ve üstlendikleri görevleri Uzunköprü Teşkilatı'nda üzerlerine ne düşüyorsa hepsini abilerine, büyüklerine saygı göstererek ve aynı zamanda onları örnek alarak tüm yapması gereken sorumlulukların hepsini yerine getirdiler. Ben bu vesileyle bir kez daha burada bulunan bütün gençlere teşekkür ediyorum canı gönülden. Bu sevdayı hiçbir zaman bu davayı yalnız bırakmadığınız için ve sizleri gönülden alkışlıyorum. Gençler geleceğimizin teminatı. Tabii burada bu çatı altında bulunan AK Parti ailesi içinde bulunan gençlerimizin çok önemli bir görevi de var. Zaten onlar bunun bilincinde ve farkındalar. Geçtiğimiz senelerde bir gençlik, bir grup vardı ki elinde tencere tavalarla bu meydanlarda Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde ortalığı yangın ateşine döndürmeye çalışıyordu. Ama bizim gençlerimiz, bizi örnek alan, bizle beraber yürüyen gençlerimiz de bizlerle beraber sokak sokak, kapı kapı gezip her mahallede, her sokakta iftar programlarında, çalışmalarda ekmeğini, aşını büyükleriyle paylaşma çabası içindeydiler. Ben bu farkı gözetmek istiyorum. Geçen hafta gençlik kollarımızın Kutlu Doğum Haftası vesilesiyle bir programları vardı. Çok başarılıydı. Bütün Uzunköprü gençliğini ve büyüklerini davet etmişlerdi.
Ve aynı gece Uzunköprümüzde bir yerde daha bir program vardı. Tabii oradakilere de tebrik ediyoruz. İyi eğlenceler de diyoruz. Ama ben biraz aradaki aynı gecedeki yaşanan nüanslardan bahsetmek istiyorum. Bir program vardı. Şehrin kilisesinde sanat müziğiyle kulakların pasını aldı orada arkadaşlar. Tabii bu etkinlikler de önemli. Ama bir etkinlik daha vardı gençlik kollarımızın gerçekleştirdiği, ÜNİAK gençliğimizin gerçekleştirdiği. Orada da Kur'an dinletisiyle gönlümüzün, ruhumuzun dinginliğine ulaştığımız bir gece yaşadık. Ben bu bariz aradaki farkları vurgulayarak bu gençlerin nasıl Uzunköprümüze, geleceğe nasıl teminat olduklarını, nasıl örnek davranışlar içinde bulunduklarını vurgulamak istedim. Elbette bu süreçte teşkilat olarak milletvekili adaylarımızın etrafında kenetlendik. S K M çalışmalarımıza başladık. Gençlik kollarımızda, kadın kollarımızda, ana kademe üyelerimizde, mahalle başkanlarımızda, kurucusundan, kuruluşundan bugüne, ilk üyemizden son üye kaydımıza kadar herkese ulaşmaya çalışıp bu birlikteliği önümüzdeki süreçte devam ettirme adına her geçen gün büyüyoruz. Sahadaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu seçim Edirne'de ya da Tekirdağ'da ya da İstanbul'da bölgemizde özellikle bir milletvekili adayı çıkarma, birisini milletvekili yapıp da Ankara'ya gönderme, meclise gönderme derdi olan bir seçim değildir. Her seçimin kendi şart ve önemine, dönemine göre elbette stratejik önceliği vardır. Bu seçim şaha kalkmış, havalanmaya başlayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önümüzdeki dönemde iki bin yirmi üç iki bin yetmiş bir hedefleriyle Yeni Türkiye adı altında hiçbir şeyin eskisi olmayacağı gibi hedeflerine hızla ilerleyeceği bir dönemecin başlangıcıdır. O yüzden bizler üzerimize düşen görevleri, az önce gençlik kollarımın bahsettiği başlıkları, aslında Uzunköprülüler, Edirneliler, buradaki bölgemizde yaşayan vatandaşlarımız birçok konunun farkında. Hepsini biliyorlar. Hepsini yaşıyorlar günlük hayatlarında. Bizlerin üzerine düşen bu kuru inattan, Veyahut da bu kutuplaşmadan herkesin vazgeçmesini sağlamak, derdimizi de sevdamızı da bu topraklara anlatmak ve hayırlısıyla Şemsettin Emir vekilimizi, Fatma Aksal ablamızı, biliyorsunuz Edirne'mizin abisi Şemsettin abimiz, Edirne'mizin ablası Fatma Aksal ablamız ve içimizden beri teşkilatımızın Uzunköprü Teşkilatı kurulduğu günden bu yana daima partililerle partide, parti teşkilatı içerisinde hep beraber olduğumuz, hep beraber yürüdüğümüz, bizlerle hiçbir zaman desteğini eksik etmeyen ve aynı çalışmalarda bulunan bu toprağın evladı, burada aşını ekmeğini kazanıp burada istihdam yaratan ve Uzunköprü'ye olan borcunu, Edirne'ye olan borcunu ödemeye çalışan Mustafa Okur, Edirne'mizin kardeşiyle beraber inşallah Allah'ın izniyle bu sefer AK Parti yönetimlerine, AK Parti iktidarına Türkiye'nin neresinde olursa olsun hep birincilik, hep önderlik, hep liderlik yakışır diyorum. Bizler bütün kırgınlıkları, bütün içimizde birbirimize hissettiğimiz, yaptığımız konuşmaları, her şeyi şu an rafa kaldırdık. Gönül birliğimizi, el birliğimizi sağladık. Kuruluşundan bugüne kadarki bütün abilerimiz de, bütün bayanlarımız da, bütün kardeşlerimiz de kim ne derse desin, kim neyi nereye çekmeye çalışırsa çalışsın, bizler birlik olduk, beraber olduk. Uzunköprü'ye, Edirne'mize olan sevdamızı anlatmak için de artık Perşembe günü özellikle bire Bismillah diyerek sokaklara çıkacağız inşallah. Ben konuşmamı da fazla uzatmak istemiyorum. Milletvekili adaylarımız sizlere hitap edecekler. Bu toplantının da önümüzdeki seçimlerin de Uzunköprümüze, Edirne'mize, bölgemize, Türkiye'mize ve dünya siyasetine hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gençler, durmak yok, yola devam diyorum. Bizler hiçbir zaman duran adamlardan olmadık. Herkese örnek olduk diyorum. Hepinizi sevgi ve dua ile selamlıyorum arkadaşlar.